Merhaba sevgili öğrenciler. 7. sınıf çemberde açı konu anlatım ve örneklerle uğurlu derslere başlıyoruz. Kısaca çemberi ve elemanlarını hatırlatarak başlayalım. Sabit bir noktaya, yani o sabit nokta pergelimizin sivri ucunu koyduğumuz nokta O noktası, yani merkezdir. Sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember denir. Bu pergelin açıklığı kadardır, yarıçap denir buna. Öyleyse merkezden çembere çizilen her bir doğru parçası yarıçap kadardır. İstediğimiz kadar doğru parçası çizebiliriz. Sonsuz tane yarıçap çizebiliriz buradan. Yarıçapın iki katına da çap denir. Yani merkezden geçen kirişe çap denir. Öyleyse bu yarıçap, bu da yarıçapsa iki tane yarıçapın oluşturduğu doğru parçasına çap diyoruz. Çap öyleyse yarıçapın iki katı kadardır. Bu sene 7. sınıfta öğreneceğimiz çemberde açı merkez açı oluyor. Merkez açı adından da anlaşılacağı gibi köşesi merkezde olan açıdır. Köşesi merkezde olan açıya merkez açı denir. Tabii köşesi çevrede de olan bir açı çizebiliriz şu şekilde, değil mi? İşte bu da daha önceden vardı. Çevre açı diyorduk buna da. Köşesi çevrede olduğu zaman oluşan açıya da çevre açı diyorduk. Ama bu seneki konumuz merkez açıdır. Köşesi merkezde olan açıdan bahsedeceğiz. Burada bilmemiz gereken şey açının gördüğü yay. Merkez açının karşısında şu an kırmızıyla çizilmiş olan yay açının gördüğü yaydır. Açının gördüğü yayla açı aynı ölçüye sahiptir. Yani biliyorsunuz tamamı 360 derecedir. Bir çemberin açısının tamamı 360 derecedir. İşte bu A derece kadar olan açının karşısındaki de A derece kadar yaydır. Çünkü 360 derecenin burası diyelim ki işte 45 derecesi olsa, o zaman burası 45 derece ise burası da 45 derecedir. O zaman demek ki burada bileceğimiz en önemli şeylerden birisi merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu bilgiyi kullanarak şu soruları çözelim. Şimdi ne? Köşesi çemberin merkezinde olduğu için buna merkez açı denir. Ne öğrendik az önce? Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Burada bu X yayının ölçüsünü soruyor. AB yayının ölçüsünü bulacağız burada. Yay da şu şekilde gösterilir. AB yayının ölçüsü derken de SAB diye gösteririz. Demek ki gördüğü yaya eşit olduğu için bu da 85 derecedir. Yani buradaki X yayı da 85 derecedir. Burada AB yayının ölçüsü, yani şuradaki yayın ölçüsünün 80 derece olduğu söylenmiş. Burası 80 derece ise X kaçtır? O zaman ne öğrendik az önce? Bir açı, merkez açı gördüğü yayla aynı ölçüye sahiptir. O zaman 2x eksi 4'ün de 80 derece olması gerekiyor. O zaman 2x eşittir. 4'ü bu tarafa artı 4 olarak atarsak 84 olur. Her iki tarafı da 2'ye bölersek eğer x eşittir 42 derece olarak bulunur. X'i bulmuş olduk şimdi.
Evet, bu örnekte de yine aynı özellik var. Bakın merkez açı görünüyor burada. Fakat bu sefer ACB yayının ölçüsü 100 derece verilmiş. ACB yayı dediği yer neresi? Şuradaki yayın ölçüsü 100 derece. Bize sorduğu da şuradaki açı. O zaman bu açıyı bulmak için yine aynı mantığı kullanıyoruz. Diyoruz ki merkez açı gördüğü yayın ölçüsüyle aynıdır. Yani burası 100 derece ise buradaki O açısı da 100 derecedir. Biliyorsunuz az önce ne demiştik? Merkezden çembere çizilen her bir doğru parçası yarıçap kadardır. O zaman burası yarıçapsa burası da yarıçap olduğu için ikizkenar üçgen çıkar. Bakın ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin tepe açısı 100 derece. Toplamları 180 derece olduğu için bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece olduğu için 180 dereceden tepe açısı 100 dereceyi çıkartırız, 80 derece. Öyleyse ikizkenar üçgende taban açıları da eşit olacağından bu 80 dereceyi ikiz açılara paylaştırırız. Yani ikiye böleriz. O zaman demek ki burada bize sorduğu da 40 derecedir. Karşısındaki de 40 derecedir. Demek ki ikizkenar üçgenleri kullanacağız bu sorularda. Evet, sıradaki örneğimizde de bu defa BAD açısının 50 derece olduğunu söylüyor. BAD açısı şurası. Burası 50 dereceymiş. BOC açısı 55 derece. BOC açısı yani burası da 55 derece olarak verilmiş. Bizden istenen CD yayının ölçüsünü soruyor. Burayı bulacağız. O zaman az önce ne dedik? Merkezden çembere çizilen her bir doğru parçası yarıçap kadardır. O zaman burada yarıçap kadar, bu da yarıçap kadar. İkizkenar üçgen yani. İkizkenar üçgenin taban açıları eşittir. O zaman burası da 50 derecedir. İç açılar toplamı 180 olduğundan burası 50, 50, 100, buraya 80 derece kalır. Burada da ne görüyoruz? Doğru açı görüyoruz. Doğru açının toplamı 180 derece olacağı için öyleyse 80 ile 55'i topluyoruz 135. Ne yapacağız bunu? 180 dereceden çıkarsak buradaki açıyı buluruz. O zaman 180'den 135 dereceyi çıkarttığımız zaman 45 derece olarak buradaki açıyı buluruz. Ve bu sene öğrendiğimiz özellik ne diyordu? Merkez açı gördüğü yayla aynı ölçüye sahiptir. O zaman bu da 45 derecelik bir yaydır. Buradaki yayın ölçüsü de 45 derecedir diyoruz C şıkkı. Evet, bu örneğimizde de O merkezi çemberde AB çaptır. Yani burası O merkez, AB'de çap. DOB açısı 90 derece, 95 derece olarak verilmiş zaten 95 derece. Bir de DCA yayının 5x olduğu söyleniyor. Yani şuradaki yay DCA yayı, yani şu yay 5x dereceymiş. Bize sorduğu x kaçtır? O zaman bizim ne bulmamız lazım? Şuradaki açıyı bulacağız. Neden? Çünkü açıyla yay aynı ölçüye sahip. Bunlar bütünler açı olduğu için, yani toplamları 180 derece olduğu için öyleyse 180'den 95'i bir çıkartalım önce. Çıkartırsak ne kalır? 85 derece kalır. O zaman burası 85 derece ise gördüğü yayla aynı ölçüye sahip olduğu için 5x 85 derecedir. O zaman demek ki 5'e bölersek x'in 17 derece olduğunu bulmuş oluruz.
Evet, bu örneğimizde ne demiş? Verilenlere göre yani üzerine açılarını vermiş görüyoruz. Burası 50 derece, burası 70 derece. Bize sorduğu neymiş? AOC açısının ölçüsünü soruyor. AOC yani şuradaki açıyı bulmamızı istiyor. Şimdi bu açıyı bulmak için de yine neyi kullanalım? İkizkenar üçgenleri. Az önce söylemiştik. İkizkenar üçgenlerden faydalanıyoruz bu merkez açıda genellikle. Öyleyse bu ikizkenar üçgenleri görebilmek için bizim bir yardımcı çizime ihtiyacımız var. O noktasından bir yarıçapta biz kendimiz çiziyoruz B'ye kadar. O'dan B'ye bir yarıçapta biz çizersek bakın bu yarıçapta, bu da yarıçap. O zaman bu da yarıçap. O zaman karşımıza ne görüyoruz? İki tane ikizkenar üçgen görüyoruz. İkizkenar üçgenlerin nedir? Taban açıları eşittir. Yani burası 70 ise ikizkenarların açıldığı açılarda eşittir. Burada 70 derecedir. O zaman 70, 70 daha 140 derece. 180'den de 140 dereceyi çıkarsak, 180'den 140 çıkarsa buraya 40 derece kalır. Değil mi? Ondan sonra yan tarafta da aynı şeyi görüyoruz. Onu da kullanalım. İkizkenar üçgenler olduğuna göre ikizkenar üçgenlerin taban açıları eşit. Burası 50 derece ise burası da 50 derece. Şöyle yapalım, diğeriyle karışmasın. Burası da 50 derece. O zaman 50, 50 daha 100. O zaman buraya 180'den 100'ü çıkartırsak buraya da 80 kalır. 50, 50 daha 100, 80 daha 180. Şimdi artık bize AOC açısını sormuştu. AOC açısının ölçüsü ortaya çıktı. 40 ile 80'in toplamı. 40 artı 80 eşittir 120 derece olarak bulduk. Evet, sıradaki örneğimizde de yine merkezden geçen bir merkez açı var. Ama burada da bir çevreye giden açı var. Çevre açı gibi görünüyor ama bunu da merkez açıyla çözeceğiz tabii ki. Çünkü 7. sınıfta merkez açı var sadece. Öyleyse yine yarıçapları kullanacağız. Bu yarıçap, bu da yarıçap. Bize sorulan ABC açısının ölçüsü. ABC açısı yani şurayı bulacağız. Az önceki örnekle hemen hemen aynı şeyi yapacağız. Buradan kendimiz bir yarıçap daha çiziyoruz buraya. Böylece ne elde ediyoruz? Bakın ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgen. O zaman burası 30 derece ise otomatik olarak burası da 30 derece olur. Burası 40 derece ise yine ikizkenar üçgen olduğu için burası da 40 derece olur. İşte bize sorduğu açı ortaya çıktı çocuklar. Bakın 30, 40 daha 30 artı 40 eşittir 70 derece olarak bulduk bile. Evet, bu örneğimize bakalım. O merkezi çemberde AOB açısı 135 derece üzerine yazılmış. Bize de ACB yayı. ACB yayı da şu arkadaki yay. Görülüyor zaten ACB yayı. Biliyorsunuz ki bir üçgenin, çemberin açılarının toplamı 360. Yani çemberin açısı 360 derecedir. O zaman 360 dereceden 135 dereceyi çıkartacağız. Çünkü burası 135 derece. Gördüğü yer 135. Geriye kalan da 360'a tamamlarsak buluruz. 135 dereceyi buradan çıkarttığımız zaman 2. Evet çocuklar, bu dersimizde bu kadar. Çemberin, dairenin çevresiyle, alanıyla devam edeceğiz konumuza. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.